Merhabalar, bugünkü videomuzda internetsiz televizyonları internetliğe çeviren Prime TV Stick Sunny marka kutu açılışı ve anlaşılışını sağlayacağız. İçerisinden kumandası, kendine ait modülü ve bir adet adaptörü çıkıyor. Şu uygulamaları da aktifleştirip kullanabilirsiniz. Küçük bir ayrıntı vereceğiz. Modülün üstünde minicik bir şöyle net göstermek gerekirse bir tuşu var. Fakat koruma etiketinin üstünü kapattığı için sert olduğundan tuşu kapalı bırakıyor. Bu yüzden dolayı arıza zanneden kullanıcılarımız var. Şu an bunun kurulumunu göstereceğiz size. Adaptörünün tuşunu taktık. HDMI girişimize yerleştirdik. Televizyondan taktığımız HDMI'yi seçiyoruz. Şu an Android'e döndü. Şu an YouTube'dan bir video açacağız denemelik.
Biz daha önce.
İnternete daha önce biz girişini sağlamıştık. Ağ ayarlarını açalım. Ayarlar tuşundan otomatik direkt ekran açılacak. İnternetimiz bağlı. YouTube'dan herhangi bir video açalım. Netflix uygulamasını da açıyor. Ama öncelik bizim YouTube'dan video açalım. Görüldüğü gibi internetli olarak televizyonumuzu bu şekilde kullanabiliriz.